görmek istemiyorlarsa o zaman ben Çanakkale'de cevizleri üretmek için Çanakkale'ye yerleşeceğim. <laughs> Orkun sen de gelebilirsin abi.
Ay.
Sen duramazsın. Ceviz üretir ve yazı yazarız.
Cinali çok güzel bir şey söylemiş sağ olsun. Mutlaka öyle olacak. Zaten öyle diye biz başladık. Okay biraz duygusal sistemde bulunuyor. Yoksa zaten oraya doğru gidiyor da. Cinali'nin görüyor musun sen profil resmini? Kim o? Kim o biliyor musun?
Göremedim ben. Anlayamadım.
Abi bu yani Netflix'teki en güzel çizgi dizilerden bir tanesi.
Ha ha ha.
BoJack Horseman.
Ha, evet.
O at kafalı işte BoJack. Ama şey biraz fable gibi yani herkes, yani insanlar var ama mesela penguen var, kuş var. Onlar da insan gibi yani birbirine konuşuyorlar, sohbet ediyorlar. Bütün hayvanlardan da kişiler var. İşte köpek var, kedi var. Bir de at var. Bu BoJack Horseman. Tavsiye ederim. Müthiş bir felsefe, hayata bakış. 90'lı yıllarda bir televizyon yıldızı bu BoJack. Bir at olarak yani aynı zamanda ama insan gibi. Sonra 2000 küsurlarda artık gözden düşmüş. Çok parası var ama yani tanıyan var, tanımayan ya kimdi bu falan filan diyorlar. Ve onun geçirdiği depresyonla işte hayatında yaptığı şeyler, hatalar, bencillik, ego, böyle bir insan analizi olamaz. Cinali yani herhalde izleyerek yazdın, koymuşsun onu. Hakikaten oraya koyacak kadar güzel bir Netflix yapmış olalım. Onun dışında Şampiyonlar Ligi programı yapacak mısınız denmişti. Evet, yani içinde önemli isimlerin olduğu bir program organizasyonumuz var. Şampiyonlar Ligi özel haftası için. Onu da sürpriz olarak saklayalım ama bir yol arkadaşıyla birlikte olacak eğer olursa o düzeyde.
İnşallah.
Yani bir sponsorla, bir firmayla görüşmelerimiz devam ediyor bazı firmalarla. Çok özel bir Şampiyonlar Ligi planımız var. Premier Lig'le ilgili işte Premier Lig bu programımız var. Bu yeni sezonda özellikle devam edecek. Geleceğe çok açık kanal NTV Spor Kültürü hissediyorum ben. Zaten oradan geldik hepimiz. Dolayısıyla onu yapmaya çalışıyoruz. Ben NTV Spor'da, daha doğrusu ben Ankara'da NTV diplomasi haberlerini falan siyasete bakarken aynı zamanda rahmetli Kenan abilerin ekibine, işte Okay'ın, Fuat abinin falan olduğu bizim ekibe Ankara'dan destek veriyordum. Okay şeye gitmiştim ben. Kamp, dağcılık milli takımının kampına gitmiştim ya. 4 gün. Baya böyle dağların arasında sisler, Ameno diye bir şarkı vardı.
Biliyorum çok.
Onunla montajını yapmıştık. Hani bildiğin şey belgeseli. Yani İZ TV belgeseli gibi. Çay kahve yapıyorlar sabah. Tırmanış teknikleri, çadır kurma, Torosların sisler arasında karlar falan filan. Spora bakış açımız buydu. Yani NTV Spor ondan sonra o şekilde kuruldu. O zaman spor dergisi vardı biliyorsunuz. Sizler de sunuyordunuz.
Evet.
Biz öyle enteresan işler yapıyorduk.
Biz şey Biz şey hazırlıyorduk, bant hazırlıyorduk.
Onları da yapacağız.
O dönem Fuat sunuyordu. Sonra Fuat yönetici olunca Spor Dergisi Serkan Korkmaz tarafından sunuldu. Sonra ben sundum. Murat Kosova sundu. Herkes sundu. İçeriği çok iyiydi. Ben sana şimdi sürpriz bir şey söyleyeceğim şimdi. Geçtiğimiz günlerde Kenan abinin ebediyete 15.
Evet.
yıl dönümüydü.
15 sene olmuş, evet.
Nur içinde yatsın. Allah rahmet eylesin. Biz çok şey öğrendik ondan. Bazen çok sinirlendik ona. Kızdığım oldu, sevdiğim oldu. Kızdığım her şey bana hayatta eğitim olarak geri dönmüş. Onu biliyorum. Bir şeyi yaptığı zaman çok öğreticiydi ama illa bir şeyi şefkatle öğretmezsin, bazen sert yaparsın. Bir gün tartıştık onunla rahmetliyle. Dedi ki bunu sen yapacaksın dedi. Dedim ki vaktim yok, sen yapacaksın dedi. Yapma falan filan. Bak seni sevmiyorum dedi ama yaptığım işi seviyorum dedi. Böyle kaldım. Aslında seni sevmiyorum demek istemiyor. Diyor ki bu işi sen yaparsın, ben sana bu görevi veriyorum diyor. Yap diyor. Ve ben bugün bunu anlayabiliyorum. Yönetici olduğum zaman anlayabildim. İyi ki o dersi vermiş bana. Allah razı olsun kendisinden. Sana bir sürpriz şey yapacağım bununla ilgili. Kenan abiye konuyu niye getirdim?
Evet.
Dağcılıkla ilgili yaptığın kaseti izleyip yerinden fırladığını ve müzikle çok alakalı bir adamdı. Yani caz dinler, işte cazın bin bir çeşidini, işte dünyadaki her türlü akustik akustik olmayan her şeyi dinleyen muazzam bir ses sistemi olan, her hafta ses sistemini yenileyen, hayatını hani betona falan harcamayan, müziğe, sanata ve eğlenceye, eğlence derken vur patlasın değil, yani daha iyi ses almak.
Evet.
Ben her gittiğimde ona Fnac'tan, Paris'ten CD'ler getirirdim.
Evet.
Bir sürü para harcardım onlara.
Evet.
Şimdi evinde var. Mutlaka Handan kardeşim onları saklıyordur. Biricik kızı Deniz de onlardan çok istifade edecektir. Birden fırladığını hatırlıyorum ve övgü dolu sözler söylediğini hatırlıyorum. Şimdi sen söyleyince aklıma geldi.
Oo.
Çünkü işin içerisine müzik, görüntü ve hikayeyi bir şekilde soktuğunuz zaman Kenan Onuk onu iş olarak görürdü. O çok değerliydi.
Evet.
Dolayısıyla sen de bunu öğrenmiş ol, bilmiş ol diye noktayı.
Of. Tüylerim diken diken oldu. İnanılmaz bir şey söyledin.
Evet, yani o hikayeyi yıllarca unutmadık zaten.
Evet.
Yani dağcılık, yani NTV diye bir salak kanal var. Bu kanal dağcılıkla ilgili <laughs> 4 gün bir adamın bir yere gönderiyor ve bir şey yayınlıyor. Oysa ne gerek var ki? Git Fenerbahçe'de Alişen Aykut'u niye gönderdi, Oğuz'u niye gönderdi diye bir yalan haber yap, hop patlasın gitsin. İşte onlar ilk adımlarıydı aslında bu hikayenin. Neyse çok uzattık konuyu, sıkılmış olabilir.
Harika.
Sen de bunu öğrenmiş oldun böylelikle.
Çok kendi aramızda biz konuşalım kapatıp. Kenan abi sevgiyle analım.
Evet. Analım, hürmetle.
Hakikaten çok özel, çok özel bir insandı. Bizim jenerasyon buz pateni ve atletizm özellikle anlatımlarından bilir. Bir gün Ankara'ya telefon ettiler. Kenan abi Fuat Akdağ söylemiş. Orkun yapsın diye. Bir tane kız adı yazdırdılar. Bir atlet. Yeni çıkmış ve çok gelecek vaat ediyor falan. Ondan sonra bana da yazdırıyor dikkatle. Yaz dedi, işte hocasının adını söyledi. Hocası da bilinen bir isimdi de o zaman. Bu Arman Talay falan var ya bizim, o da galiba takip ediyor. Oradan da Arman abi vardı ya, o da rahmetli. Yaz dedi Süreyya.
Evet.
Tamam Süreyya. Ayhan. Ayhan değil mi? Tamam Ayhan. Okey falan deyip <laughs> Süreyya Ayhan'la da hiç Türkiye'nin haberi yokken röportaja gitmiştik ve şey yapmıştı. Bayağı işte koşmuştu, anlatmıştı anılarını falan filan. Onları bile takip ederdi yani daha olmadan önce. Buz pateni, işte Jane Turville, Christopher Dean falan, onları Kenan abinin o yumuşak sesinden dinlemek bize hayat enerjisi verirdi.
Evet.
Biraz o dönemlerden mahrum şimdi yeni arkadaşlar maalesef yani. Hani bırakın Play Spor, NTV Spor'a benziyor falan, bambaşka bir hava vardı o zaman yani sporla ilgili.
Biz NTV'de çok büyük iş yaptık. Çok büyük iş yaptık. Efsane iş yaptık. Oradan NTV Spor'da oldu. Ama yani esas şeyi bizdik. Tohumu bizdik. Kenan abiydi esas hikayesi. Şöyle bir örnek vererek noktayı koyalım bugüne. Türkiye'de bütün büyük kulüplerin başkanları başkanlık kampanyalarında hep NTV'ye geldiler. Yükselecek bütün sporcular, transfer olan bütün sporcular geldiler. Kenan Onuk'un odasında kahve içildi. Oturduk, şamata gırgır yaptık. Tıkır tıkır sohbetler oldu. Hepsi ünlü olduktan sonra NTV yayınına çıkmaya bile erindiler. Mırın kırın yaptılar. Hepsi başkan olduktan sonra ben de buradan istifade ettim, küçük bir jest yapayım demediler. Aslında Kenan Onuk'un odası benim için hayatta vefasızlığın, insanın ikiyüzlülüğünün ve egosunun hayat bulduğu yer olarak gelir. Kenan Onuk'a gelip Kenan Onuk'un yarattığı televizyondan, onun enerjisinden faydalanıp sonra onun X1 bültenine 2 dakika bağlanmamak. İsimler bende saklı. Biraz daha yaşım ilerlesin, Allah ömür verirse yazacağım onları. Başı sıkıştığında da bu futbolcular veya bu insanlar ilk NTV ararlardı yayına çıkmak istiyoruz diye. İşlerine geldiğinde. Dolayısıyla Kenan Onuk'un odasından çok şey öğrendim. Ben nur içinde yatsın. Allah razı olsun. Ben hem Tansu Polatkan'dan beni bu meslekte yetiştirdiği için hem Kenan Onuk'tan hep büyük bir saygıyla söz ederim. Allah ikisinden de bin kat razı olsun. Çok çok şükür. Ben de bir ekmek parası kazandım bu işle. İyi, kötü, hiçbir çevresi olmayan bir Anadolu çocuğu olarak, bir kasabada okumuş, köy ilkokulunda okumuş birisi olarak nur içinde yatsın. Tansu abime de Allah uzun ömürler versin.
Burada da Halit abi, ben, Engin Güleç prodüktörlüğümüzü yapıyordu.
Evet.
Onu da Kenan abi yetiştirdi. Tolgay Badakul var. TRT'nin yetiştirdiği önemli yönetmenlerden birisi bizimle. Ben de oradaki Ferrari'lerin önünde bu kareye girmişim. Çok bahtiyar olmuşum. Halit abi gibi çok değerli bir insanla beraber çalıştığımız dönem. Kenan Onuk benim gibi gencecik bir adamı Halit Kıvanç'la bir araya getirip çalıştırdı. Bu çok büyük bir vizyondur. Şimdi olsa kendisi yapmak ister insanlar.
Evet.
Evet, söyleyeceklerim.
Peki ben sana bir şey söyleyeyim. Biz bu yayını nereden yapıyoruz ve nereden şu anda sona erdireceğim ben? Buranın adı ne buranın yani?
<laughs>
Onu söylemeye çalışıyorum. Halit Kıvanç Stüdyosu burası.
Evet. Evet, burası Halit.
Kapısında öyle yazıyor.
Bu stüdyoya küçük bir tane stüdyomuz var. Ona Halit Kıvanç Stüdyosu dedik. İnşallah biraz daha gelişir, büyürsek, ikinci bir stüdyomuz olursa oraya da Kenan Onuk Stüdyosu deriz. Ve en azından kendi meslek büyüklerimizi biz de bir şekilde bir yerlerde naçizane yaşatmaya çalışırız. Evet, Arda'nın söylediği gibi inşallah.
Peki.
Evet, artık gidelim yoksa hep beraber ağlayacağız.
Çok teşekkürler. Evet, hafif başladık zaten. Evet, burun çekmeye. Ben şöyle şu görüntüyü alayım.
Evet.
Şunu da kaldıralım. Ve veda edelim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Herkese sevgiler.